Merhaba değerli takipçilerim, danışanlarım, arkadaşlarım ve sabit yıldız sabırsızları. Vakit ayırıp izlemeye değer bulduğunuz için, izlediğiniz için, destek olduğunuz için teşekkür ediyorum hepinize. Sabit Yıldız Güneş kavuşumu videoları devam edecek. Bana mesajlar gönderiyorsunuz. Şu gün benim doğum günüm, o zaman ne olur? Veya bir tanıdığımın, değer verdiğim birisinin doğum günü şu gün, o gün ne etki var? Veya bugün herhangi bir video göndermedin, ne oldu, ben mi kaçırdım gibi mesajlar alıyorum. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. üç yüz altmış beş tane gün bir yılda var ama üç yüz altmış beş tane sabit yıldız dikkate aldığımız yok. Dolayısıyla her gün güneşin astroloji literatürüne geçmiş olan bir sabit yıldızla kavuşumu bulunmuyor. O yüzden de bu videolar her gün olmayacak. Ben şimdiye kadar hani Alya ile başladım. Yılbaşından hemen sonrasında Alya sabit yıldızı ile başladım. Vega ile devam etti. Ve o zamandan bugüne kadar olan süre içerisinde astrolojinin literatürde dikkate aldığı, etkilerini hani kesin olarak gördüğü e, güneş ve sabit yıldız kavuşumuyla alakalı her birinde mutlaka video hazırladım. Yani arada unuttuğum, atladığım, yetiştiremediğim, e, bunu da yapmayı vereyim dediğim bir sabit yıldız güneş kavuşumu e, şu ana kadar yok. Yani Alya ile başladım, Vega ile devam etti. O zamandan bugüne kadar en son cuma günü paylaştım. E, cumartesi günü de kapsıyordu. Pazar, pazartesi, bugün oldu salı, hala yani önümüzdeki bu hafta cuma gününe kadar bir güneş ve sabit yıldız kavuşumu dikkate alınabilir bir şekilde yok. Yaklaşık yüz ila yüz on arasında hani herkesin kendi, yani araştırmacıların veya ekol sahibi astrologların kendi kabullerine göre yüzden fazla, yüz ondan az kadar e, dikkate alınan sabit yıldız var. Tabii ki denizde kum, gökyüzünde yıldız elbette. Yani sayısız diyelim, hani sonsuz demeyelim ama sayısız, sayılamayacak kadar çok. Ancak Güneş ile sabit yıldız kavuşumu dikkate alınıp da şu etkiler gözlemlenmiş diye literatüre geçmiş olan, referanslara, kaynaklara geçmiş olan e, şeylere baktığımızda, sabit yıldız sayısına baktığımızda bu yaklaşık yüz ila yüz on arasında. Ben yanlış hatırlamıyorsam toplamda size yüz üç e, adet sabit yıldızın etkisini anlatacağım. Arada başka kaynaklardan başka önemli, değerli, kayda değer, bahsedilmesi, bahsedilmeye değer başka etkilerde görürsem onları da zaten paylaşacağım. Ama e, dolayısıyla üç yüz altmış beş günün her gününde güneşin e, kayda değer bir şekilde bir anlamı olan bir sabit yıldız kavuşumu yok. Vardır mutlaka ama bunlar gözlemlendiğinde herhangi bir olayı, herhangi bir karakter özelliğini, bir sıfatlandırmayı veya bir tarifi e, anlatmadığı, ifade etmediği görülmüştür. Dolayısıyla da gerçekten bir şeyler ifade eden, bunun bir karşılığı olan anlamları şimdiye kadar literatüre geçmiş, biraz da kurallaştırılmış. Dolayısıyla da hani yüz kadar, yüz on kadar sabit yıldızla ilgili e, ben videolar hazırlamaya devam edeceğim. Umarım eğleniyorsunuzdur. Biraz tabii hani konsept güneşin o pozisyonunda o gün e, doğan için güneş o pozisyonda ve bir sabit yıldızla kavuşumu var. E bu bir doğum günü sonuçta. O yüzden de biraz böyle doğum günü kutlama e, içeriği öyle bir konsept olduğundan dolayı da bilerek biraz işte hani belki bazen vıcıklık yapıyor olabilirim. E, biraz böyle eğlenceli olsun istiyorum bir taraftan da. Zaten hani gökyüzündeki gündem çok kalabalık ve yoğun. Onlardan da önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki günlerde zaten söz edeceğim. Biraz da hani eğlenelim, biraz hani stresimizi atalım diye de kısıtlı olarak ve doğum günü kutlaması, kutlamalarından ibaret olduğu için bu şekilde ben size sabit yıldızları anlatmak için böyle bir yöntem buldum. Bu şekilde devam ediyorum. Ee, sabit yıldızlar bedelli yıldızlardır. Bütün sabit yıldızlar bedelli yıldızlardır. Yani bir şey verir, etkiler verir, güzel hediyeler verebilir ama karşılığında mutlaka eksilttiği bir şey vardır. Hani başkalarında olmayan ama birisinde, o kişide olan ayrı bir özellik vardır, bir güzellik vardır, hayatına bir katkı vardır. Ama başkalarında kolaylıkla olan bazı şeyler o insanın hayatında olmayabilir. Hani marjinal bir şeyler getirebilir o insana. Dolayısıyla da aslında sabit yıldızlarla ilgili eğer herhangi bir kavuşumumuz varsa var diye normalde sevinmeyiz. Yoksa da yok diye de üzülmeyiz. Aslında biraz da olmaması tercih edilir ama vardır. Güneş, Ay, yükselen burç çizginiz, Ketu yani kuzey, güney ay düğümü, Rahu yani kuzey ay düğümü, Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn. on tane etki. Bu on tane etkinin herhangi bir tanesi sabit bir yıldızla eğer kavuşuyorsa doğduğunuz tarihte bir sabit yıldız etkilenmesi alıyorsunuz demektir. Herkesin hangi gezegeni, hangi tarihte, neyle kavuşuyor, bununla alakalı bir genelleme yapmam mümkün değil. Yani bu imkansız bir şey. Dolayısıyla da ben ne yapmaya çalışıyorum?
Güneş, yani eğer tarihimiz işte hani yirmi altı Ocak'sa yirmi altı Ocak olduğunda güneşin gökyüzündeki konumu belli. Belli bir derecede o burç içerisinde belli bir derecede güneş orada pozisyonlanmış. Ve orada bir sabit yıldız var. Yani güneş o sabit yıldızla kavuşmuş. E o zaman eğer bir kişi o tarihte doğduysa güneşi zaten o derecede ve o kişinin doğduğu tarihteki güneş o sabit yıldızla kavuştuğuna göre karakterinde mutlaka o sabit yıldızın anlattığı etkiler vardır. Bu kesin. Bu garantiden, bu kesin bilgiden yola çıkarak bir şeyler aktarmaya çalışıyorum size. Sabit yıldızla kavuşumda olduğunuzda, hani o özellikleri aldığınızda bunun ortaya çıkması için, belki şimdiye kadar ortaya çıkmamıştır. Sabit yıldızlar doğuştan itibaren insanları etkilemez. Belli bir yaştan sonrasında da etkilerini gösterebilir. O yüzden de belki bazı şeylerin henüz vakti gelmemiştir. Daha sonrasında göreceğizdir. Ama bunlar karakterimizde var olan etkilerdir. Belki aynı kişinin, yani güneşi bir sabit yıldızla kavuşan kişinin başka bir gezegeni başka bir şeyle kavuşuyordur. Oradan sert veya ters bir açı alıyordur. Ve dolayısıyla da o sabit yıldız güneş kavuşumunun etkisini belki de gösteremiyordur, sergileyemiyor da olabilir. Unutmayın ki harita bir bütündür ve parmak izi gibidir. Herkesin haritası, her bireyin, her insanın haritası kendisine özgüdür. O yüzden de çok fazla genellemeler yapmak doğru değildir. Ancak güneşiniz eğer bu bir sabit yıldızla kavuşuyorsa bunun getirdiği karakter özellikleri sizde kesinlikle vardır. Bunu ya hissedersiniz, ya ileride gözlemleyeceksinizdir veya çoktan zaten bunu yaşamışsınızdır. Ancak bununla kısıtlı değildir. Buna ilave olan başka bazı özellikler de vardır. E işte onlar o zaman haritanızda diğer etkilerin nelerle kavuştuğuyla alakalı onları bilemem. Hani kişisel bazda incelemek lazım bunu. Ben elimden geldiğince hani insanların hem o tarihte e, denk gelen, doğum günü o tarihe denk gelen insanlara bir güzellik yapmak, bir sürpriz yapmak gibi, hem de hani herkesin çok fazla konuşmadığı, herkes, her astroloğun çok fazla söz etmediği sabit yıldızlardan söz ederek biraz bilgilendirmeye, sizi konulara biraz ısındırmaya çalışıyorum. Bir taraftan da güzel sabit yıldızlarla başladım. Alya, Vega diye devam etti. Bunlar çok olumlu özellikleri olan sabit yıldızlar. Keşke o gün doğmasaydım da <laughs> güneşle o sabit yıldızın kavuşumu olmasaydı dedirtecek sıkıntılı, zorlu etkileri olan sabit yıldızlar da var. O yüzden de hani her doğum günü veya sabit yıldız güneş kavuşumu ile ilgili yaptığım videoda içerik veya oradaki e, belirtilen özellikler çok eğlenceli, çok e, minnoş, tatlış şeyler olmayabilir. Bazılarının bedelleri ağır olur. Artık o yıldızlar geldiğinde de onları anlatırken de işte belli bir edep, belli bir hani e, ne bileyim ağırbaşlılık içerisinde hazırlayacağım videolar olacak. Belki bu kadar eğlenceli olmayacak ama onları da size aktaracağım. Hani bir insanın hayatında bazı sıkıntılar varsa bunun neden geldiğini, neden kaynaklandığını bilmek de bir taraftan da hani hayatına devam etmek, mücadele etmek, tekrar ayağa kalkmakla alakalı teşhisin konulmuş olması güzel bir etki, olumlu bir etki verebilir, insana güç kazandırabilir. Hani sen bunları yaşıyorsun çünkü zaten senin güneşinin bu sabit yıldızda kavuşumu olduğundan dolayı bunlarla beraber aslında senaryoya başlamışsın, yaşamaya başlamışsın. Ha ama yanında şu şu etkiler var, onlarla bunları telafi edebilirsin, tedavi edebilirsin, şifalandırabilirsin. Ama bil ki bu yaşadığın şu sıkıntılar, herkeste olmayan şu sıkıntılar aslında senin doğduğun gündeki bu etkiden dolayı kaynaklanıyor diye açıklayacağım videolarımız olacak ileride. Yani bütün bu videoların hepsi böyle çok eğlenceli şeyler olmayacak. Her halükarda sabit yıldız güzel etkilerde olsa da mutlaka bedellidir. En iyi sabit yıldızın bile dikkat edilmediği takdirde, kötüye kullanıldığı takdirde çok ağır bedelleri vardır. E çoğunlukla da her insanın, yani bilemem kaç tane ama mesela ben kendimden örnek vereyim. on tane o saydığım etkiden dokuz tanesi, dokuz etki benim haritamda sabit yıldızla kavuşuyor. Bir tek benim doğduğum tarihte ay. Ayın pozisyonu hiçbir sabit yıldızla kavuşmuyor. Güney ay düğümü yani Ketu, kuzey ay düğümü yani Rahu, yükselen çizgim, Lagna çizgim, Güneşim, Venüs, Merkür, Jüpiter, Satürn, e, Mars, dokuz tanesi illaki bir sabit yıldızla kavuşum içerisinde. Ve ben bunları gözlemleyerek hani bendeki yaşamımdaki etkilerin, e, konuların neden böyle olduğunu, karakterimdeki özelliklerin nereden kaynaklandığını görebildim. Hani bunun teşhisini koyabildim, sebeplerini bulabildim iyi veya kötü olan şeylerin. O yüzden de bu bende hani şifalandırıcı ve farkındalığımı artırıcı bir etki olduğundan dolayı benim çevremde olan, tanıdığım insanlara da faydası dokunsun. Onlar da bu bilgilere sahip olsunlar istediğim için böyle bir seriye başladım. Allah kısmet ettiği müddetçe de devam edeceğim. Başka konularda konuşacağım. Başka şeyleri de açıklamaya çalışacağım sizlere. Ama yeni bir Güneş Sabit Yıldız kavuşumu bu hafta Cuma günü olacak. Cuma'dan öncesinde böyle bir video hazırlamayacağım. Teşekkür ediyorum vakit ayırıp izlediğiniz için. Görüşeceğiz. Hoşça kalın.